Sonra kırk birinci buluşmamızda Arapça metin okumada beraberiz. Sizlere seçmiş olduğum bir hikaye var. Şimdi bu hikayeyi okumaya çalışacağız. Tevfik ve yardım Allah'tandır. Evet, başlayalım hemen. El-Gadbanu hikayemizin ismi Gadban. Yani El-Gadbanu başında da el olduğundan dolayı bu belli bir e, kişiden bahsediyor. O da nedir? Mana olarak öfkeli, kızgın, öfkeli manasında bir hikaye. Bakalım hikayemizin içeriğine. Umeru tıflun şakiyyun. Ömer yaramaz bir çocuktu. Tabi dini söylemde şaki, bedbaht anlamına geliyor ve cehennemlik olan kişiyi anlatıyor bize. Ama burada hikayede cehennemlik olan kişiden bahsetmiyoruz. Bu günlük dilde kullanılan bir tabirdir. Kıymetli Arapça severler. Burada şaki yaramaz manasında. <clears throat> Evet, o da tabi kafir de aslında yaramazlık ettiğinden dolayı oraya düşmüştür. Ayrı mesele. Umeru tıflun şakiyyun yuhibbul la'ibe cidden. Ömer yaramaz bir çocuktur ve oyunu gerçekten çok sever. Oyun oynamayı çok sever. Ve yekrahu el müzakerete. Ve derslerini müzakere etmekten de hoşlanmaz. Müzakere <clears throat> biliyorsunuz sınıfta okunan dersin evde tekrar edilmesidir. Ve yekrahu el müzakerete. Ve ne yapar? Kesinlikle tabii mütalaa tek başına yapılır. Müzakere karşılıklı yapılır. Onu da belirtmekte fayda var. Zaten müfale babı müşareket bildirir, ortaklık bildirir. Ders en az iki kişiyle müzakere yapılır. Ee, ama mütalaa e, tek başına yapılır. Evet. Ve yekrahu el müzakerete. Müzakereden de hoşlanmıyor. Dersleri müzakere etmekten hoşlanmazdı. Ebuhu, Ebuhu onun babası gadbanu minhu. Evet, hikayemizin kahramanı Ömer'in babası. Evet. Ebuhu gadbanu minhu. Bakın gadbanu min harfi ceriyle getiriliyor. Babası ona kızar, öfkelenirdi. Tabi ismi fail getirmiş. İsmi faile tabii ki tercüme ederken kıymetli Arapça severler fiil manası da verebiliriz, verebiliyoruz. Ve daimen yekulu lehu. Babası daima ona şöyle söyler. Zakir ya Ömer'u. Zakir ya Ömer. Burada zakir emirdir. Zakir ya Ömer'u. Ey Ömer çalış, müzakere et. Likey tekûne insanen nacihan. Başarılı bir insan olmak adına, başarılı bir insan olabilmek için çalış. Daha doğrusu çalışırsan başarılı bir insan olursun.
Feyumsiku Umeru el kitabe ve yetezaheru bi ennehu yuzakiru. Babasının yanında Ömer ne yapıyor? Kitaba yapışıyor, değil mi? Kitabı tutuyor, kitabı eline alıyor ve sanki müzakere ediyormuş gibi, çalışıyormuş gibi görünüyor. Babasına o şekilde kendini gösteriyor. Ve ma en yahrucu ebuhu, babası çıkar çıkmaz, babasının ismini de söylüyor, Salahun. Babası Salah, bu Salih, bizde bu Salah ismi yaygın değildir. Onun yerine Salih ismi yaygındır. Aynı kökten. Evet. Ve ma en yahrucu ebuhu Salahun, ee, Salah, yani biz Salih diyelim şimdilik ona. Türkçe'de çünkü Salah ismi çok yaygın değil. Araplarda daha çok yaygın. Ee, Salih, babası Salih diyeyim. Çıkar çıkmaz yanından hatta yermiye Umaru el kitabe. Ömer kitabı ne yapıyor? Fırlatıp atıyor bir kenara. Ve yaudu ilel la'ibi. Ve yaudu ne yapıyor? İlel la'ibi. Oyuna dönüyor. Tekrar oynamaya başlıyor. Hazihil merrete, bu defa len yermiye Umarul kitabe. Böyle yapıyor ama yani daima böyle yapıyor. Fakat bu kez Ömer böyle yapmayacak. Kitabı fırlatıp atmayacak. Lekad hadese lehu şey'un acibun. Çünkü çok tuhaf bir şey meydana geldi. Ahira merratin rama Umaru fiha el kitabe. Ömer'in kitabı son kez fırlatıp attığı e, bir defada ve emseke bi lu'betihi, ve oyuncağına sarıldığı vakit, yani kitabı fırlatıp oyuncağını eline aldığı vakit semi'a savten min halfihi, arkasından yegulu, şöyle diyen bir ses işitti. İnni uhazziruke ya Umaru, ey Ömer, ben seni sakındırıyorum, uyarıyorum. Zakir, çalış. İzâ lem tüzâkir, çalışmadığın vakit setersubu fil imtihani, imtihandan kalacaksın. İmtihanı başaramayacaksın. Yani imtihanda başarısız olacaksın. Ve tehayyele Umaru nefsehu. Ömer kendisini düşündü, hayal etti. Vel etfalu, çocuklar, min havlihi, etrafında, yuşirune ileyhi, onu parmaklarıyla göstererek, ona işaret ederek ve yasihun, şöyle sesleniyorlar. Hâzâ huvel veledul kesûlu. İşte bu tembel çocuk. İşte tembel çocuk budur. Ve tembel çocuk odur. Hâzâ huve. İşte o budur. Hâzâ huve. İşte o budur. Bu şekilde hayalinde canlandırdı Ömer.
<clears throat> Lakinne Ömer'a, fakat Ömer ade ile la'ibi thaniyeten. İkinci kez ne yaptı? Oyuna döndü. Fe ehasse bi şeyin yahbituhu ala ra'sihi. Yani kafasına çarpan bir şey hissetti. Kafasına değen, temas eden, dokunan bir şey hissetti. Fe emseke Ömer'u ra'sehu. Ömer ne yaptı? Kafasını tuttu. Evet. Ve saha bi-dıyqin. Daralmış bir vaziyette seslendi, bağırdı. Mahaza? Nedir bu? Menillezi yadribuni. Bana vuran kimdir? Bana vuran, beni darbeden şey nedir? Kimdir? Veltefete Ömer'u halfehu. Ömer arkasına döndü. Fera'a el kitabel medresiyye. Okul kitabını gördü. Gale Ömer'u lehu. Ömer ona dedi ki okul kitabına, Mâzâ turidu? Ne istiyorsun? Gâlel kitabu. Kitap dedi ki, İnneke ya Ömer'u. Ey Ömer, kuşkusuz sen istelemteni minel medreseti. Sen beni okuldan teslim aldın. Ve şerahal müderrisu leke ba'de durusi. Öğretmen de bir kısım derslerimi sana anlattı, şerh etti. Sümme daha sonra vada'teni fi mektebetin. Sonra sen beni bir kütüphaneye koydun. Aksidu fi sicnin. Yani sen aslında e, beni bir hapishaneye koydun. Yani kütüphaneden kastım bir hapishane. Hapishaneye koydun. Se'elehu Ömer'u bi dehşetin. Ömer hayret içerisinde şaşırmış bir vaziyette ona sordu. Ve helil mektebetu sicnun? Kütüphane bir hapishane midir? Ecabel kitabu. Kitap ona cevap verdi. La, hayır. Velakinne vücudi fiha. Fakat benim oradaki varlığım dune en yeftehani ahadun. Hiçbir kimsenin beni açmaması, açması olmaksızın benim orada hiç kimsenin eli bana değmeksizin, okumak için bana dokunmaksızın benim oradaki varlığım, kütüphanedeki varlığım eşeddu mines-sicni, eşeddu mines-sicni, hapisten daha kötü bir durumdur. Vakat garrartu, ben kesinlikle karar verdim. En eteharrara min haza sicni, bu hapisten kurtulmaya karar verdim. Vestedârel kitabu fil havai. Kitap havada şöyle kendi etrafında bir tur attı. Döndü. Ve kable en yerhale, gitmeden önce, ayrılmadan önce gâle li Ömer'a. Ömer'e dedi ki, velakin, ama velakin, fakat üzekkiruke, seni uyarıyorum. Yecibu en tugazziye akleke. Aklını beslemen gerekir. Se'elehu Ömer'u.
Ömer ona sordu. Ve hel lil akli gızaun, aklın bir beslendiği gıdası var mıdır? Galel kitabu. Kitap dedi ki taban, elbette ki. El kıraetu hiye gızaul akli. Okumak aklın gıdasıdır. El ane, şu anda, şimdi, seetruküke, seni yalnız bırakacağım ve ebhasu, araştıracağım, an tıflin ahira, başka bir çocuğu, yuhibbul kıraete ve ya'rifu kıymeti. Okumayı seven ve benim kıymetimi bilen bir çocuğu araştıracağım. Seni yalnız bırakacağım. Gâle Umaru, yani seni terk edeceğim. Gâle Umaru bi ferahin. Ömer sevinçle dedi ki, ma'as selameti. Selametle, güle güle. Seertahu minke ve minel müzakereti. Senden, senden ve çalışmaktan rahat edeceğim, kurtulacağım. Ve fil hali, o anda, o esnada taral kitabu, kitap uçtu, mine şübbaki, pencereden, ve huve yekulu li Umer'a, Ömer'e şöyle diyerek, bi huznin şedidin, büyük bir üzüntüyle, ilel likai ya sadiki, ey arkadaşım görüşmek üzere. Ve ercu en tekune şatıran fil laibi, senin oyunda başarılı olmanı temenni ederim. Madem ki beni seçmedin, okumayı seçmedin, hiç olmazsa oyunda bari başarılı olursun. Ve fis sabahi, aslında bunu sitemle söylüyor. Ve fis sabahi, sabah olduğu vakit, ertesi gün sabah olunca, kâne Umeru fil fasli, Ömer sınıftaydı, okulun sınıfındaydı. Ve se'elehu el müderrisu, öğretmen ona sordu. Lakinnehu lem yesteti' en yucibe an sualihi. Fakat öğretmenin sorduğu soruya cevap veremedi. Ve se'elel müderrisu taliben thaniyen ve thalithen. Öğretmen ikinci ve üçüncü talebeye sordu. Ve se'ele kullel fasli, ve sonra ne yaptı? Bütün bir sınıfa sordu. Felem yesteti' en yucibe ahadun. Hiçbir kimse öğretmenin sorduğu soruya cevap veremedi. Doğru cevabı veremedi. Velemma se'elehumul müderrisu an ademi icabetihim rağme ennel icabete sehletün. Cevabın çok kolay olmasına rağmen böyle bir soruya cevap verememelerinin sebebini onlara sordu. Gâlet tullâbu, öğrenciler dedi ki innel kutube kad terekethum. Kitaplar kendilerini terk etmiştir. Yani öğren, öğretmene Öğrenciler kitapların kendilerini terk ettiğinden ötürü bu soruya cevap veremediğini öğretmene bildirdiler. Gadibel müderrisu. Öğretmen kızdı ve gale, yani alay eder gibi sanki. Niye cevap veremiyoruz? Çünkü kitaplar bizi terk etti. Yani böyle bir şey olamayacağına göre öğretmen kendisiyle alay ettiklerini düşünerek onlara kızdı. Gadibel müderrisu. Öğretmen kızdı. Ve gâle littullâbi, ve öğrencilere dedi ki, lev kuntum harisîne alel ilmi, şayet siz ilme, bilgiye değer verseydiniz, ilim elde etmek için, bilgi elde etmek için hırslı olsaydınız, ma tereket kümül kütübü, kitaplar sizi terk etmezdi, sizi bırakmazdı. Ya ebnai, ey evladım, ey oğullarım, İnnel ilme, muhakkak ki bilgi, ilim, nurun min indillahi, Allah nezdinden, Allah'tan bize gelen bir ışıktır, bir nurdur ilim. Fahzeru, sakının, en yemna'akumullahu min nurihi, Allah'ın sizi nurundan, sizi engellemesini, nurunu, ışığını size vermemesinden sakının. Ade Umaru ila beytihi hazinen. Ömer üzüntülü bir şekilde evine döndü. Nazara ila mekanil kitabi fil mektebeti. Kendisini pencereden terk edip giden e, kitabı vardı ya, evet, o e, kitabının yerine baktı üzüntülü bir şekilde. Nazara ila mekanil kitabi. Kitabın yerine baktı. Fil mektebeti. Kütüphanede kitabın yerine baktı. Yani boş duran yerine tabii ki. Fetezekkera kelamel kitabi. Bakınca da ne yaptı? Ayrılmazdan önce, kendisini terk etmezden önce kitabın kendisine söylediği sözü hatırladı. Hatta lu'beti nefsiha gadibet min Umar'a. Hatta ne yaptı? Oyuncağın kendisi dahi Ömer'e kızdı. Ve galet lehu. Ve ona dedi ki, Keyfe tel'abu bi? Sen benimle nasıl oynuyorsun? Ve lem testeti en tucibe an esiletil müderrisi. Öğretmenin sorduğu sorulara, suallere cevap verememişken sen benimle nasıl oynuyorsun? Yani sen benimle oynamayı hak etmedin. Benimle oynayı, oynamayı hak edebilmen için öğretmenin sorduğu sorulara cevap verebilmen lazım. Seetruküke, ben seni terk edeceğim ve erhalu mislel kitabi. Tıpkı kitabın seni terk edip gittiği gibi ben de seni terk etmeye karar verdim diyor. Vakafa Umaru emame ebihi yebki. Ömer babasının önünde durup ağladı, ağladı, ağlamaya başladı ve yekulu lehu, ve ona şöyle dedi.
Sa'idni ya ebi. Ey babacığım, ey babam bana yardım et. Fi en ekune tıflen nacihan. Başarılı bir öğrenci olmam noktasında bana yardımcı ol. Galel ebu. Babası ona dedi ki, İzâ karrarte en tüzâkire bi ciddin, yani gerçek manada çalışmak, müzakere etmeye karar verdinse, seyaudu ileyke kitabuke, sana kitabın geri dönecektir. Ve izâ zâkerte ceyyiden, yani ciddiyen, ciddi bir şekilde gerçek manada çalıştığın vakit, setaudu ileyke lu'betu, oyuncağın da sana geri dönecektir. Ve izâ nazzamte vakteke, sen eğer vaktini iyi düzenlersen, yani programlı, disiplinli çalışırsan, beynel müzakereti ve laibi, derse çalışmak, dersleri müzakere etmek ve oyun oynamak arasındaki dengeyi sağlayabilirsen, setusbihu mütefevvikan, başarılı bir öğrenci olacaksın. Ve semi'a Umaru, Ömer işitti, tarakatin ale şübbaki, pencereye vurma sesleri işitti. Pencereye tıklama seslerini işitti. Nazara ile şübbaki, pencereye baktı ve saha bi saadetin, sevinçle haykırdı. Kitabi, benim kitabım gelmiş. Evet, pencereye ne yapmış kitap? Gelmiş. Evet, bu bir hikaye tabii. Burada e, kıssadan hisse nedir? Düzenli olacağız. Çalışırmış gibi yapmayacağız. Mış gibi yaşamayacağız. Evet, Doğan Cüceloğlu'nun dediği gibi mış gibi hayatlar mış yaşamayacağız. Gerçek manada hayatı dolu dolu yaşayacağız. Rol yapmayacağız. Samimi olacağız. İnşallah hem kitaplarımızda gerçekten çok bilgi e, yüklü kitaplarımız, ancak öğretmenimizi iyi dinleyeceğiz. Oyun oynayacaksak da değerli e, çocuklar ne yapacağız? Kıymetli Arapça severler, başka şeylerle meşgul olacaksak zamanımızı iyi ayarlamamız gerekiyor bu konuda. Zamanı iyi ayarlayabilirsek hayatta başarılı olmamak için hiçbir sebep yoktur. Gerçekten de e, başarıya giden yol nizamlı, düzenli, intizamlı olmaktan geçiyor. Hele hele dil öğrenmek, işte Arapça olur, İngilizce olur, Farsça olur. Günlük e, disiplinli olarak e, çalışmaktan geçiyor bu. Zaman ayırmaktan geçiyor. İnşallah biz de uzun bir aradan sonra kırk birinci dersimizi sizlerle birlikte okumaya, görmeye çalıştık. İnşallah başarılı olmuşuzdur.
E, kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Kapatmadan önce küçük bir istirhamım var değerli Arapça severler. E, videomuzu e, sosyal medya mahfillerinde paylaşmayı unutmayalım. Dostlarımıza tavsiye unutmayalım. Henüz kanalımıza abone olmadınızsa e, ricaen e, kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederiz. Kalın sağlıcakla.